Oh, whiskey, Cambodia.
Kamboçya whiskey.
Whiskey, whiskey.
Kamboçya viski.
Yeah.
Yeah. <laughs> Siyatran.
Strong, strong. <laughs> Saឆ្នាំ
Siyatran. Bunun ne olduğunu bir bilseler var ya şu videoyu izleyenler. Sadece koklasalar yeter. Bu arada laf aramızda <laughs> ben dört beş kere düştüm böyle yerlere.
Erhan abi.
Dur.
Bak tükürdü.
Bir daha yemedim.
Oğlum çarpılacaksın. Erhan abi.
Kamboçyalıların oyunları. Oo. <laughs> Yaşlı kurt oyunda. Şu soldaki çocuklar benim komşularım. En soldakiler. İsrail. From. Güzel bir karşıladım onları odaya <laughs> geldiklerinde. Merak etmeyin. Koh Rong Island. Buraya gelmiş kadar yaptım sizi bence. Burada yemek yiyeceğim.
Bebe.
Dostlar tam spordan çıktım. Ne yiyeceğimi düşünüyordum. Alex'le karşılaştım. Beni güzel bir yere götürecek.
Selam beyler. Hanımlar. Fuck off. You fuck off. I put you.
Bulaşıkları nasıl yıkadıklarını gördünüz mü?
Ha, onları ben yıkıyordum aylarca. <laughs> Ben yıkarken daha kötüydü.
<laughs>
<laughs> Ben de bir telefonumu şarja koyayım ya. Bir an pastane. <laughs>
Tatlı. Yer misiniz?
Ha yok yok. <laughs> Love your t-shirt. <laughs> Siklemedi bile kesin sakat diyor.
Böyle bir yere oturduk. Birazdan yemeğim gelecek. Spor sonrası öğün.
Selamlar.
<laughs> Böyle bir yemek geldi. Bayağı bir soslu yapmışlar. İyi görünüyor. beş dolar bunun fiyatı.
Keep it, keep it going.
Brother.
Uh, thanks, brother. Appreciate it.
Do you wanna eat?
Oh, that's okay. Thank you though.
Nice.
I need a guitar pick.
Bravo brother. Bravo brother.
Bravo, Baxter.
Yeah. All right, so Alex, we're getting a band going
Bravo brother.
Huh?
uh, down at No Name Bar, dude.
No Name Bar.
Hmm?
Where you're gonna start band.
Yeah, dude.
Really?
Yeah, yeah. We're uh, doing an open mic night.
You got drums and everything.
What's your name, brother?
John.
John. My name is Alex. Nice to meet you, brother.
Nice to meet you. Yeah, nice to meet you too, brother. And you, what's your name?
Nice to meet you too brother. İbrahim brother.
I'm John.
İbrahim.
Yeah, good to meet you.
Rock and roll, dude.
Nice to meet you. Nice to meet you.
You can say Ibo. Ibo, Ibo.
That's right. You're Turkish too, but like you don't speak any English.
Yes, I'm from Turkey brother.
B.
That's like how Al- uh, Alec, uh, Adam's Polish, but he seems like he's from
<laughs> Maalesef bu kadar yiyebildim. Bol bol et yedim, sarımsak yedim, sebze yedim. Ama sosu aşırı yapmışlar. Patatesleri gerçekten pis bir yağla yapıyorlar. Ona rağmen iyi yedim. Ziyan olmasın diye yemeye çalışıyorum ama elimden bu kadar geliyor.
Açıkla buranın ne olduğunu, bunların ne olduğunu.
Oh, whiskey, Cambodia.
Kamboçya Yeah.
Kamboçya viski.
Strong.
Siyatran. Siyatran.
សាឆ្នាំអត់តន់លាក់លុយទេ
Bak kadını da çek, kadını da çek. Bu adam, bu kadın yüz yaşında daha hiç bu yataktan başka bir yerde görmedim. yirmi dört saat yatıyor böyle.
Hi.
Dünyanın en tehlikeli alkolünü satıyor. <laughs> Akın. Uh, one. Six thousand. Ya bunun ne olduğunu bir bilseler var ya şu videoyu izleyenler. <laughs> Sadece koklasalar yeter.
Şey, anlaşılan bayağı sert bir alkol. Biz protein tozumuzla mutluyuz abi.
Dostlar, bu gördüğünüz adada yaşamı tutunmaya çalışan, mutlu olmaya çalışan insanların şu anda background'una girdik.
Bak bak şuraları da çek.
Adanın arka plandayız. Alex sağ olsun bize anlatacak.
Ya burası ufak bir şey değil aslında. Sadece ufak bir balıkçı köyü ama benim yine de çok hoşuma gidiyor. Her taraf işte balıkçılar ağlarını örüyorlar. Sabahın altısında yedisinde cıvıl cıvıl bebeler etrafta koşunuyor.
Burası motor tamircisi.
Aynen. Her taraf tavuk, maymun.
Burası benim yerim. Abi bu kokuyu bile seviyorum ben. Yani bu burada bile baksanıza şu motorun görüntüsü yani. Çok güzel.
Bak kadınlar ağlarını hazırlıyorlar.
Eşlerine yardımcı oluyorlar hesabı.
Aynen. Bunlar hazırlıyor, adamlar avlanıyor. Gel şu tarafa gidelim ya da o tarafa gidelim. Okey. Burası öyle ufak bir balıkçı köyü sadece. Yani bir esprisi yok ama bence çok güzel, ağaçlara falan baksana. Bir, ne bileyim, sağdaki barakalara bak. Voleybol sahaları var lan, hiçbir şeyleri yok, voleybol sahaları var. <laughs> Yengeçler <laughs> motorsikletin üzerinde. Şuradaki ta şuradaki gölün ilkelliğine bak. Kız nasıl geçecek oradan? Vallahi ben geçemem ha. <laughs> Ben kesin düşerim. <laughs> Bu arada laf aramızda <laughs> ben dört beş kere düştüm böyle yerlere. <laughs> dört beş kere düştüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. İyi, hala hayattayım.
<laughs>
Şu güzelliğe bakalım. Çocuklar, köpekler, ağlar. Ormanın içerisi, yukarısı. Sonra sahil. Uf. Çocuklar, horozlar. Sen benziyorsun çünkü bugün kovboy gibi giyinmemişsin abi. Uzun zamandır
Bu, bunu vermeyin.
Kamboçya'da Türk İş Mangal dostlar.
Şu, şu bebeğe vermeyin kemik.
masaya bak.
Buradaki herkes Türk.
Bak bak bak, tiplere gel.
Evet.
Oh.
Ha, ha, deri, et falan ama kemik verme.
Şu manzarada
Oy, odayı tuttum. on yedisinde burada.
Bir de tut odalı bu.
Bir, bir haftaya burada. Bir aylık.
Oo, oo bir aylık.
Taşak var yani. <laughs> Büyük taşak var yani.
Adaya bak.
Hulki kim Hulki? Sen gelince görürsün.
Bana ateşle bir şey kazanırsa.
Görürsün.
Bekle, bir haftaya burada.
O hayatta bildiğin her şeyi unutuyor.
Benim bir tane Hulki tanıdık var da Güney mi? Güneyden mi?
Evet.
Benim bir tane Hulki tanıdık var da eski.
Tamam.
Hulki de çok e,
Bu da eski.
Çok güzel olur ama onların yavruları.
Bu da eski. Bu da, bu da bayağı eski. En eskilerden.
Bayağı eski.
En eskilerden.
<laughs> Ya ısırsa da çiğniyor, ısırmıyor yani.
Şey yapmıyor. Isırmıyor bak. Isır... Evet, ısırmıyor.
Zarar vermiyor.
Ağzını böyle takıyor böyle ama ısırmıyor.
Kolunu almak ister misin?
kapıyor kapıyor derler ona, biliyorsun değil mi?
Isırmıyor ama.
Kapıyor yani. Köpek de kapar ya, ısırmaz.
Bak ısırmıyor, öyle yapıyor.
Kapar yani, o kadar.
Bak. <laughs>
Şapkanla oynayacak.
每天晚上他睡着了，Alex 又把它拿回来，我一会过来又不见了。
Şapkaya taktı.
Kabağa çıkıyor, çıksın bırak.
Çıkacak çıkacak.
Kabağa çıktı. Alex sen ne yapıyorsun ya?
Alex boyut değiştirdi. Alex çık aradan.
Ay,
Shotgun diyor.
hayvan kokacak amına koyayım. Hayvan kaçacak.
Papağanın yanına köpek sokuyor eleman. Uçan köpek geldi.
Renk ver lan onu.
Bunlar tropikal Türkler.
Abi şuna bak.
<laughs>
Egzotik Türkler bunlar. Yılın bu mevsimi gö gö
beş dolar sana bedava.
Papağanlar
göç buraya düşüyorlar. <laughs> Egzotik Türkler.
her yerde.
Normalde beş dolar.
Tropikal. Aynen.
Ama bugün Türk gününe özel bedava.
Tropikal iklime göre hareket ediyorlar bunlar.
Aynen. Aynen.
Türk masası bunların hepsi.
Ne dedin, ne dedin, ne, ne dedin?
Ekvator üstünde böyle
Mangalımız,
Şu
göç ediyorlar sürekli.
Ya buranın hepsi Türk ya.
köpeklerimiz,
Göç etmek için doğdular.
Zaten göçebe bir toplum değil miyiz abi Türkler?
ee, Türk mangalı.
Hayır abi o doğru.
Nomadız yani.
<laughs>
Çingene toplumuz yani aslında.
Değiliz aslında.
Aynen öyle.
Neyse.
Türküz yani.
Yani.
Hepsi Türk gibi görünüyor. Bir tek o Çinli.
Nomad yani.
Bunlar da hayvanlarımız.
Ne oldu ya? Bende bir sigara daha var, sana vereyim.
Bunu dün gece bacının kafasına koymuşlar. Yarım saat
Yok.
Ben böyle bir sigara var kesin abi.
takılmış orada.
Tabii. Taklamakan.
Ben de alayım. Bana gel gel.
Hadi gel bakalım. Gel. Şapkama takıldı.
Yo evet. Yiyecek. Alacak şapkayı alacak.
Already, already high enough.
Matmazel. Olsa ne yapacağını şaşırdı.
Seviyorsan var yani bizde güzeli.
Ne canım? Yiyecek bir şey yok ya.
Asit.
Yiyecek bir şey buna ne verebiliriz ki?
L S D.
Fındık fıstık.
Koka.
Ne versek yer.
Ekmek yer mi?
Koka.
Yer tabii.
Good koka.
Abi.
Oğlum ben vereyim de beni ısırmasın diye ben vereyim dedim.
Ha okey.
Erhan abi.
Dur.
Bak tükürdü.
Bir daha yemedi.
Oğlum çarpılacaksın.
Erhan abi.
Heh.
Ne canım?
Mangal hazır mı? Kapı kopter yap hemen.
Ne?
Kapı kopter direkt.
Ne? Ne?
Hazır ya.
Sana al.
Kardeşim öyle.
Ne konuş?
Hemen kapı kopter abi.
Kanka adadasın. Güzel koku geldim benimle ne yap?
Konuş kızım. Heyecan.
Heyecanlanmaz mısın?
Why not coconut ya?
Heyecanlanırsın yani.
<laughs> Tabii ki ele yatsın ya.
Yapacak mısın sesi? Gel gel. Gel gel gel. Sesi geliyor.
Heyecanlanırsın yani. Tansiyonun düşer.
Tabii.
Oh no.
Aa ne güzel koktu mu?
Lan.
Aa.
Bir de kok yani. Bırak güzeli.
Asya'da.
Kok yani.
Asya'da güzel koktu.
Bu da yeni. Bu da yeni geldi.
Normali bile yok onun. Çin çıkarmışlar bir tane Çin malı. O çok güzel.
Adada son gecem. Yarın adadan ayrılıyorum. Bir tane bundan aldım. Bu benim sekiz dolar.
Kırmızı et bir tanesi beş dolar. Tavuk göğüs beş dolar. Bunun boyuna göre fiyat veriyorlar. Bir tane en büyük boyunu seçtim. sekiz dolar. Güzel bir final yemeği oluyor. Tertemiz. Evet, adaya veda eden isim Vanli oluyor bugün. Vietnam yolculuğu başlıyor.